Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Bildiğiniz gibi <clears throat> su konusunda bazı hassasiyetlerimiz var. Su konusunda bütün Türkiye'de, hatta bölgede su kullanmamızı limitleyecek bir durum var. Yağışlar az gerçekleşiyor. Kullanım da hatırı sayılır miktarda bu pandemiden dolayı. Dolayısıyla burada bir hassasiyetimiz var. Bunları size hatırlatmak istiyoruz. Bununla ilgili zaten yağmur suyuyla ilgili ve tüketimle ilgili çalışmalarımız var belediyede. Ben de enerji verimliliğinde olduğu gibi bakanlığım döneminde su verimliliği konusunda da ilaveten kendim bir çalışma yapıyorum. Bunu da meclisimize, milletvekillerimize ileteceğim. Kısacası şehrimizde çalışmalarımız sürüyor. Çok şükür bir aksama yok. Valiliğimizle birlikte güzel bir koordinasyonumuz var. Burada eğer bu su kıtlığı durumu olursa bu tabii tarımı, hayvancılığı da etkileyecek, yaşamımızı etkileyecek. Bunun için dikkatli olmamızda yarar var diye düşünüyorum. Pandemiden dolayı esnafımızın sıkıntıları vardı. Onlarla ilgili kararlar aldık. Yani burada diğer Türkiye'deki vilayetlerle mukayese ettiğimiz zaman hatırı sayılır bir miktarda bir yardım elimizi, onlara kolaylık gösterme niyetimizi uygulamayla göstermiş oluyoruz. İnşallah bunlar da onların hayatlarını daha da kolaylaştırır. Başta sağlık mensuplarımız olmak üzere onlara tekrar teşekkür ediyorum. Zor durumda olduklarını da bilerek onlara da yardımcı olmanın bir görevimiz olduğunu hatırlatmak istiyorum hepimize.